Bugün düşük bütçeli iftar yapacağız.
Bakalım doyabilecek miyiz? <laughs> Hoş geldiniz.
Hey yo.
Bugün düşük bütçeli iftar yapacağız.
İftar, aynen düşük bütçeli Furkan'ın söylediği gibi iftar yapacağız.
<laughs> Buradan markete gideceğiz ve marketten en ucuz ürünleri alıp bunlarla iftar yapmaya çalışacağız.
Aynen, bu videoda enerjimiz düşük olabilir. Şimdiden kusura bakmayın.
Çünkü oruçluyuz. Oruçlu olduğumuz için enerjimiz biraz düşük olabilir ama bu videoyu yapabildiğimiz kadar enerjik yapmaya çalışacağız.
İkimiz de oruçluyuz, o yüzden enerjimizi tam veremeyebiliriz ama ben vermeye çalışacağım, onu söyleyeyim.
<laughs> Mert.
Şimdi markete gideceğiz ve bulabildiğimiz en ucuz ürünleri alıp onlarla Furkan'la ikimiz düşük bütçeli bir iftar açacağız.
Mert, hatta ben şey düşünüyorum, tatlı bulabilirsem tatlı da alacağım. Yani küçük bir gofret olur, bir şey olur.
O, o biraz lükse kaçmış oluyor ya bence. Lüks.
Tatlıyı da menüye dahil edip güzel bir iftar menüsü oluşturmaya çalışacağım.
Çok like gelirse çok yüksek bütçeli iftar gelecek. O yüzden like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atarsanız bu serinin devamı kesin gelir. Arkamda keçiler var ama keçileri kesip yiyemeyeceğiz çünkü onlar yüksek bütçeye giriyor. Bir keçi kaç para? Mert, bir keçi bir üç dört bin lira vardır.
Çok pahalı.
Onlar baya baya yüksek bütçeye giriyor. O yüzden onları yiyemiyoruz. Hadi bay bay, görüşmek üzere. Sizi yiyemiyoruz, kusura bakmayın, tamam mı?
Hadi.
Ama bak büyük bütçede belki yiyebiliriz, değil mi? Güzel olabilir. <laughs> Kuzu çevirme de güzel olabilir.
Şimdi manava geldim. Manavdan ucuz bütçeli olduğu için bir domates alacağım. Ama salatalık da alabilir misin?
Salatalıkta gözüm mü kaldı?
Yüksek bütçeye kaçıyor. Poşet yirmi beş kuruş olsaydı mahvolmuştuk, bitmiştik, o yüzden poşet bedava.
<laughs>
Domatesimizi seçiyoruz. Domates güzel olması lazım çünkü Furkan'la ikimiz iki kişi yiyeceğimiz için güzel olması lazım. Salatalıkta çok gözüm kaldı. Oruçluyum, canım çekiyor ama almayacağım.
Mert, düşük bütçeye kaçtığımız için alma.
Bu seferlik almayacağım. <laughs> Bir tane domates aldım.
<laughs>
Salatalık da alsam mı ya, salatalık almayayım.
Mert, salatalık alma ya.
Ne salatalık almıyorum. Bütçeli olduğu için bir tane domates aldık. Bakalım ne alabiliriz diye bir bakacağız. Ona göre bir şeyler yapacağız. Ekmek alacağım. En tazesini seçmeye dikkat edeceğim. Ekmek de yedi buçuk lira. Bak en tazesini seçtim.
Güzellerini seç.
yedi buçuk liraya en uygun ekmeği almış oldum. Bir tane de üçgen peynir aldım. Bir tane de soğuk çay alacağım. İçecek menüsüne giriyor bu da. Tatlı alamıyorum çünkü tatlı çok yüksek bütçeye kaçıyor.
İşte alamazsın. Hayır, hayır.
O yüzden tatlı alamayacağım.
<laughs>
Normalde tavuk da alacaktım ama tavuk çok yüksek bütçeye girdiği için tavuk alamayacağım. Bunlarla idare edeceğim.
Şu anda ürünlerimizi aldık ve iftar yapacağımız yere geçeceğiz. İftarı da ormanda yapmayı düşünüyoruz Mert'le beraber.
<laughs> Ürünleri bir söyleyelim. Bir tane ekmek aldık. Bir tane soğuk çay aldık. Soğuk çay küçük aldık.
Evet.
Bir tane üçgen peynir. Üçgen peynir biraz lükse kaçtı ya.
<laughs> Üçgen peynir biraz yüksek kaçtı ama domatesle beraber çok iyi yakışacağını düşünüyorum.
Aynen. Bir de bir adet de domates aldık. Boş bir yer bulacağız ve iftarım, akşam iftarı bekleyeceğiz şu an. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Alacaklarımızı aldık.
İki saat sonra da iftar yapacağımız yere geçeceğiz.
Evet, şimdi Furkan'la ikimiz düşük bütçeli Ramazan soframıza kurulduk. <laughs> Domatesimiz var, üçgen peynirimiz var, içeceğimiz bile var.
Evet. Ne
Daha ne olsun? <laughs> Buz gibi ya, canım çekti. Ramazan sofrası yapalım dedik ve bunun da düşük bütçeli olmasına gerçekten çok dikkat ettik.
Bir de Onu da belirteyim.
Ramazan davulu çalıyorum şu an.
Oo.
Enerjim yok, oruçluyum ama şu an <laughs> Ramazan davulu çalıyorum.
Şu an.
Benim de pek enerjim yok ama kameraya bunu yansıtmak istemiyorum. Siz bunun karşılığında abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen.
Bir de bunu da söylemeyi unuttuk. Plastikçiye gittik. Plastikçide karton bardak bulamadık. Biz de bunu aldık. elli kuruş verdik bunun tanesine de. İki tanesi bir lira gelmiş oldu ve bu masanın toplam maliyeti de elli T L.
Ama şöyle iki kişi olduğumuz için yirmi beş yirmi beş, o yüzden toplam yirmi beş T L'ye mal olmuş oldu.
Tam tamına elli T L'ye mal geldi. Bir kişi bunu yirmi beş liraya evinizde uygulayabilirsiniz.
Ay.
Hatta içeceğimiz bile var. Yanında içecek de menüye ekledik. Sofra
Ekmek arasını yapalım çünkü ezan okunacak. Yetişmemiz lazım Furkan, hadi koştuk.
beş dakika altı dakika mı ne var ezan okunmasına, hızlı bir şekilde ekmek aramızı yapalım.
Koş. Aynen.
Ben mi başlayayım, sen başlayacaksın?
Domatesleri ben doğrayayım. Ek, çilekleri de sen koyarsın.
Tamam. Domatesleri daha önceden evimizde yıkadığımız için sorun yok Mert.
Şunu bir çıkartayım.
Bir rahat aynen, bir rahatla.
<laughs> Evet, düşük bütçeli domatesimizi aldık.
Çıkart üstünü. Al.
Bu gerçekten düşük bütçeli. Çünkü bir tane. Bir tane olduğu için bunu bilebildiğim kadar dileyeceğim. Çünkü bir tane. Bir tane olduğu için çok gözükmesi lazım. O yüzden bir dilimliyoruz.
Mert hadi sen de o. Mert hadi bakalım.
Dilimlemeye çok özen gösteriyorum.
Ben sahurda pek bir şey yemediğim için burada tıka basa yemek istiyorum. Yarım ekmeği yani Mert, ne bulursan üçgen peynir, domates bol bol boca edersin.
Bugün sa- sağlam doyacağız ama. Düşük bütçeli falan ama yine bir sağlam doyacağız gibime geldi benim.
Ben de ben de içecekleri dökeyim ya. Bak içecekleri de bunda içeceğiz. Böyle eskiden bardak mı vardı ya? İnsanlar demir kaselerde içerdik içecekleri.
Evet, şu an görüyorsunuz sanat eseri, bayağı bayağı dilimlerim domatesi.
Oo Mert.
Dilim dilim oldu. Bir altı yedi tane var Furkan değil.
Gerçekten çok güzel gözüküyor ya.
Yani aç kalmayız, merak etme. <laughs> Ramazan'da aç kalmayacağız.
<laughs> Ben aç kalırım diye korkuyorum da aç kalmaz mıyız mı diyorsun?
Yüksek maliyetli de Nusret'e gidelim.
Yüksek iftar menüsünde Nusret'te yapmayı düşünüyoruz. Onu da yapmamızı istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Aynen.
Ne yapıyorsunuz?
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Pek enerjim yok. Oruçlu olduğum için Mert yeter mi bu kadar?
Aynen, oruçluyuz. Ee, arkadaşlar saatte bu arada saatimize de bakalım. Saat yedi yirmi geçiyor. beş dakika sonra ezan okunacak. Hızlanmamız lazım.
Mert yeter mi? Sen biraz içeriği fazla seviyorsun. Sana dolduruyorum.
Bak şimdi düşük bütçeli de bak bu açık açık havanın, güzel havanın şeyini de hiçbir şey tutamaz.
Oo.
Bu bana yüksek maliyetli gibi geldi. Çünkü çok güzel. Düşük maliyetli gibi.
Şimdi açık havadasın.
Aynen.
Ortam güzel.
Şöyle gösterelim yakından.
<laughs> Oo. Mert yanlışlıkla içme.
Yok yok, içmem oğlum, o kadar dayandım.
<laughs> Yanlışlıkla içmeyelim.
Bugün full bu videoyla uğraştık, o yüzden çok açız.
Şimdi Mert ekmek.
Soğuk çaylarımızı şöyle koyduk Furkan, gösterelim.
Soğuk çayları da böyle koyduk.
Oh, büyük büyük.
Gerçekten kocaman.
Hepsi bitti mi?
Mert hepsi bitti zaten.
Bitti mi?
beş beş yüz milim, iki yüz elli iki yüz elli milim pay ettik.
Nasıl bitti ya? <laughs>
Mert şimdi ekmek arasılarını yapmaya başla istersen sen.
Tamam, ekmek arası ben de ayarlayacağım.
Bugün mutfağın şefi sensin Mert. Aşçımız sensin. Her şeyi sen yapacaksın, tamam mı? Güzel yap o yüzden.
Ben de. Evet, bir adet ekmeğimiz var. Şimdi ekmeğin içine domateslerimizi koyacağız ve peyniri hiç acımayacağım. Dolduracağım peyniri çünkü peynir çok lüks. Şimdi ekmeğimizi nasıl dilimleyeceğiz? Büyük bir soru. Çünkü burada masa kirli olabilir. Evet, şimdi ekmeğimiz bu şekilde gösterelim. Bunu eşit bölmem lazım. Çünkü adaletli olması lazım. Çünkü ikimiz de açız ve düşük maliyetli, başka yemeğimiz yok.
<laughs>
Eşit bir şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Ekmeğimizin içini açacağım ve domates koyacağız ve üçgen peynir.
Üçgen peynir koyacağız.
İsmine bakınca bile canım çekiyor ya. Oruçluyuz.
Normalde salam alacaktık. Üçgen peynir almayacaktık ama domatesin yanında salam güzel gitmeyeceğini düşünerek üçgen peynir aldık. Normalde salam daha maliyetli geliyor. Salam ve domates ekmek arası yemek isteyen varsa o şekilde de yapabilir. Biz üçgen peynir aldık. Biraz maliyete kaçtık. Mert güzel açmışsın ekmeği ya.
E, ekmeğimizin içini açtık.
Gerçekten.
Şimdi domates koyacağız. Ben kendime şu an sandviç yapıyorum. Furkan da kendine yapacak.
Ben de üçgen peyniri açayım.
Ezana yetişmemiz lazım. Hızlanmamız lazım.
Mert bir şey kalmadı. Biraz dolalım ya.
Domateslerimizi şöyle koyduk.
<laughs> Ben orucun ilk günü oruçlu olduğumu unutup kraker yemiştim ya.
Harbiden canım çekiyor. Üçgen peynir kaç tane var onun içinde?
Şimdi sekiz tane üçgen peynir var. dört tane sana kardeş payı.
Tamam. Dört tane.
dört tane de bana.
Aynen öyle. Dört tane sana, dört tane bana yiyelim.
Değil mi?
Aç kalmayalım. Bak, aç kalmamamız önemli.
<laughs> Aç kalmazsın ya. Garanti veriyorum ben.
Bir dakika kalmış. Bir dakika kalmış. Hadi hızlı hızlı.
Bir dakika mı kalmış?
Evet, bir dakika kalmış.
Hızlanmamız lazım.
Hızlı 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 hızlı.
Yetişmemiz lazım iftara. Üçgen peynirimi rastgele bir şekilde koyuyorum domatesimin içine.
Zaten domatesle salam gitmez. Normalde salam alacaktık da. Bir eksik var burada. Ne eksik? <laughs> Tatlı eksik. Tatlı da olacak abi o kadar.
Tatlı alamadık.
Düşük bütçeli iftar.
Evet, son saniyeler birazdan okunacak. Furkan okunuyor mu? Bir dinle bakalım okunuyor mu? Bir ses geliyor da tam okunuyor mu?
Okunuyor Mert, okunuyor.
Heh, okundu. İftarımızı açalım.
Şu anda iftarımızı açıyoruz.
Hadi ya, açılmıyor peynir ya. Neyse ilk bir suyumuzu içelim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bu şekilde. Yemeğimizi gösterelim. Domates, peynir ve soğuk çay var.
Şu anda orucumuzu açıyoruz ve iftarımıza koyuluyoruz.
Biz aynen çok acıktık.
Bayağı acıktık. Lafa girmek istemiyorum. Direkt iftara başlamak istiyorum. Kusura bakmayın. Direkt soğuk çayımla, su yok.
Hadi bakalım başlayalım. Aynen.
Soğuk çayımla iftarımı açıyorum. Ah oh be Mert.
Acıkmışız ya. Vallahi acıkmışız ya.
Buz gibi ya, buz gibi.
Aynen.
Kendime geldim. Bakalım.
Arkadaşlar bu videoları oruçlu izlemeyin, canınız çekebilir.
Bakalım düşük bütçeli iftar gerçekten güzel mi? Bakalım abi.
Ben beğendim, güzel.
Ben Nusret'e gitsem bile bu kadar <laughs> keyif alamam.
Aynen. Bu ortamı hiçbir yerde bulamazsın. Düşük bütçeli ama doyacağız yani. Doyacağımı düşünüyorum. Çok susamışım ya.
Mert ben de çok acıkmışım ya.
Oruçluyken düşük bütçeli iftar beni doyurmaz diye düşünüyordum ama şimdi doyduğum için mutluyum. Bütçeli iftarımızı da böylelikle yapmış olduk.
Gerçekten çok doyurucu oldu.
Çok susadım ya.
Ben şu an kendimi çok enerjik hissediyorum yemeğimi yediğim için. O yüzden
Güzel bir düşük bütçeli iftar. Bütçeli iftarda yapabildiğimiz en düşük maliyet ve en yüksek lezzeti yakalamaya çalıştık. <laughs>
lezzetli olmasına çok dikkat ettik ve bir videonun bir konseptin daha sonuna geldik.
Bir konseptin daha sonuna geldik. Düşük bütçeli iftar videomuzun sonuna yaklaşmış olduk.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Bu arada Mert bir şey unuttum. Yüksek bütçeli iftar videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın bu videoya.
Aynen, bu video çok like gelirse yüksek bütçeli iftar gelecek. O yüzden like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs>